Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Dog diye bir kaçış oyunu oynuyoruz. Bu oyunu herkes oynayabilir, güzel. Oyunda evden çıkmaya çalışıyorsunuz eşyalar bularak. Şimdi videomuza geçelim. Anahtar bulmam gerekiyor. Onu öldürme. Yukarı kata gelme, ben bir anahtar buldum. Koş. Arkadaşlar bu oyun çok korkuyorum. Korkunç bir oyun. Ondan ben önüme çıktı. Arkadaşlar öldüm. Bekleyelim. Millete bakalım. O, bunun da karakterin ismi sadece o mu kaldı? Bakmıyoruz. Üç kişi kalmış. Ben bir yere gittim. Arkadaşlar araba sesi gelmiş olabilir çünkü cam açık, otoparktan ses geliyor. Elime hoppi hoppi. Oyunda böyle parkur yapabiliyorsunuz ölünce. Bir yer var. Sesle gel. Bana suda yürüdüm. Arkadaşlar düşüyorum he. Ama çok iyi yapıyordum ya. Evet. Ay gel şu. Daha yedi dakika var arkadaşlar. yedi dakika boyunca burada senin, sizinle beklemem gerekiyor. Çok güzel oyun arkadaşlar. Bugün iki üç tane video gelecek. Gelebilir de. Bilmiyorum, tam emin değilim. Duruma bağlı. Arkadaşlar gidiyorum. Çok gittim. Derken öyle düşüyorum öyle işte. Arkadaşlar yeni karakterim de zıplama şeklim bu. Bakın yeni karakterim bu da benim. Şişko yaptım artık. Böyle güzel oluyor. Güzel arkadaşlar, güzel. Şam ağzımı açmayayım yoksa uyuyorum. Bitti arkadaşlar, bitti. Bir de buradan yani. Bunda aşağı düşmemeye çalışıyorsun da düştü bir tane kız. Her yerden geçmiş ya.
Kadar düşmedi. Düşüyordum da düştüm. Arkadaşlar o ne? Bu ne? Wow, wow, korktum ben. Adı üstünde korku oyunu. Evin şurada yapalım. Arkadaşlar bekliyorum, yoruldum, bekliyorum, hep bekliyorum. Bu ne arkadaşlar, karakteri çok güzelmiş. Annemden Robux aldıracağım. Ben de yapacağım karakter. Aha dur. Güzel oyun. Ben de söyledim. Hi. Pi, pi, pi. Arkadaşlar inşallah beni boğmam da güzelce size video çekebilirim. Bu ne? Arkadaşlar oynuyordum da o neydi bilmiyorum. Arkadaşlar dört dakika kaldı. Ne gideyim? Oynayayım. Çık. Ne ne? Bir dakika neyle yapacağım? Morla yapmış. Yapamıyorum. Bir kere çıkıyorum, ondan sonra yapamıyorum. Arkadaşlar son üç dakika kalacak şimdi. Ama hala bekliyorum yani. Çok sıkıcı. Arkadaşlar beklemek başta ölünce kötü oluyor arkadaşlar. Hep bitti oyun işte. Bir tane kar hemen yer seçelim. Bunu seçiyorum. Üç kişi buna oy verdi. Beş kişi bunda. Oyunu ben yapabiliyorum arkadaşlar. Güzel bir oyun. Bunu da yapabiliyorum aslında. Bunu çok güzel yapıyordum. Eve falan gidebiliyordum. Ev var. Kapısı kilitli. Öyle artık evin içine gideceksin öyle. Kapıya var bir tane de onu açacaksın. Öyle yani. Güzel oyun.
Arkadaşlar hemen şunu açtık. Dedim size bunu da yapabiliyorum. Şimdi ben turuncu anahtar bulmam gerekiyor. Nerede turuncu anahtar? Şaka makası turuncu anahtarı bulamıyorum. Nerede bu? Kapıları ben bir şekilde açarım da. Kapıyı açabilecek bir şey yok ya. Ben turuncu ya da yeşil ya da kırmızı ve siyah bulmam gerek. Kafaya taktım, onları öldüreceğim. Orada anahtar var, orada anahtar var, orada anahtar var. Ama bu tarafa gidelim. Arkadaşlar kovalıyor şu mavi anahtarı. Kaç kaç. Mavi anahtarlı bir yer buluyor. Böyle bir yerde yok. Kırmızılı buraya açmışlar. Burayı hiçbir şeyle açmamışlar. Bakın bu açıyor mu? Açmıyor. Hadi bulalım kapıları. Kapıyı. Ha mavi.
Yes.
Aynen. Tarafı da aç. Oo, benim çok istediğim yer. Yeşil. Orada bir şey var. Oh, bulduk kapıdaki şeyi. Şanslıyım. Kapıdaki şeyi buldum. Nerede bu? Kapıda değil miydi? Kapıda değilmiş bu. Koş koş. Koş kaldım mama gibi.
Burayı niye çektin onu? Ben çıkamayacaktım diye üzüldüm. Kapıyı niye kapıyı kapatacağım? Abi ben kapıyı. Çektim. Ya benim ne sonuna bakan koskoca önünde. Kaç kaç. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Kaç. Kapı açıldı. Kaç. Kapı açıldı. Kaç kaç kaç. Kaçtım arkadaşlar. Az önce konuşamadım, özür dilerim. Konuşamadığım için arkadaşlar, ama kaçtım yani, bitti. Kazandım. Kapıdan çıktım, birkaç kişi kaldı. Onlar da çıktı işte arkadaşlar. Şimdi hangi yere oraya çıkıyorsa ben de oraya vereceğim. Ben buraya vereceğim. Ben buraya veriyorum baştan arkadaşlar. Başka kimse de bir yere vermiyor. En çok buralarla bir, birilerine oy veriliyor da ondan. Öyle buraya bak. Kimse bakmıyor. Vermiyor. Bakalım. Aa, en sevdiğim yer. Ben şuraya baktım. Ben bu taraftaki biliyorum, burada anahtarlar var. Kırmızı anahtar. Evet.
Çekerim bak şimdi kızım. Ay pardon arkadaş. Yanlış oldu ama. Hemen beni alalım. Arkadaşlar şimdi ben başka anahtar alacağım. Oyun başlamadı mı? Başlamadan o kadar yaptıysak yok bize yani. Mavi anahtar vardı. Nerede o arkadaşlar? Az önce videoda olduğunu unutmuşum, özür dilerim. Arkadaşlar yeşil anahtarlar bile. E ben nerede bu arada? O geliyor arkamızda. Arkadaşlar ben yukarı kata koşacağım. Bakalım hangi yerler açılmış. Burası açılmış. Yani havayı alalım. Karşı odaya geçelim. Buradan aşağı inelim. Koş koş koş. Kapı açıldı koş. Kapı açıldı koş. Koşun koşun arkadaşlar, kapı açıldı. Bitti. Oyunu iki dakikada bitirdik. Arkadaşlar oyunu bitirdik. Gene kazandım. Kimse ölmemiş, kazandık. Bu bizim için güzel bir şey arkadaşlar. Bakıyorum. Birazdan başlayacak oyun. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Bu videonun ikinci serisi gelmesini istiyorsan like atın, abone olup takip etmeyi unutmayın. Seviyorum. Sizi seviyorum. Bay bay.